Mi böyle dedeciğim?
İyi, iyiyim, iyiyim, iyiyim. Çok iyi.
Bir yastık daha getireyim mi?
E, yok yok istemez. Böyle iyiyim. Böyle.
Aşk olsun babacığım ya. İyileştiğinizi niye bize söylemediniz?
Zamanı gelince anlatırım. Şimdi çocuklar müsaade ederseniz biraz dinleneyim.
Tabii babacığım, tabii. Hadi geçmiş olsun.
Tamam.
İyi istirahatler.
Geçmiş olsun dedeciğim.
Zehra, e, sen kal kızım. Biraz konuşalım. Zehra, ben her şeyi biliyorum. Ziya Hoca'yla niye evlendiğini, her şeyi biliyorum. Zehra, Ziya Hoca gözüm kapalı güvenebileceğim tek insan. Onunla evlendiğine çok sevindim. Ama sırf benim için, ölmeden önce beni mutlu etmek için evlendiğini biliyorum.
Dedeciğim, şimdi konuşmayalım bunları. Bak önümüzde çok güzel yıllar var. Hem bak iyileştin.
Hasta değilim diye bu evliliği bitirmeyeceksin değil mi Zehra? Ha? Bak, bitirirsen, hele bu bebeği babasız doğurursan beni diri diri mezara gömersin Zehra.
Dedeciğim, nereden çıkardın bunu? Olur mu hiç öyle şey? Biz tabii ki ayrılmayacağız Ziya Hoca'yla.
Eskiden evlendiğini göreyim yeter diyordum. Ama Allah ömür verince sen başka şeyler de istiyor. Şimdi de bu bebeği görmek istiyorum Zehra. Zehra, Ziya Hoca'yı üzme kızım. Seni el üstünde tutuyor. Sen de ona, onun sana verdiği değere layık olmaya çalış. Hı? Zehra, Kara Faruk'tan uzak dur. Aklını başına topla.
Merak etme dedeciğim. O konu kapandı. Hadi sen şimdi güzel güzel uyu, tamam mı?
Tamam.
Seni çok seviyorum.
Ben de bir tanemsin. Bir tanemsin benim.